Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane şey tanıtacağım. S U S T V. Çünkü S U S T V bu arada göremiyorsunuz bakın. Böyle bir şey öğrendim. Ha, kuzenimden öğrendim. Evet, çok küçük. Ay, çok küçük lan. Şu an şeye bakıyorum bu arada. Küçük şeye bakıyorum. Evet. Wow, çok büyüdü. Şunu ortaya bak. Neyse. Tamam. Evet, e, S U S T V tanıtayım mı? Hemen. Çok kolay. Şöyle. Çok kolay şöyle. S U S T V T V. Evet, S U S T V videonun anlattığımız şey S U S T V. Ee, işte S U S T V videoyu anlattığımız yer yani ne yapacağımız. E, bugün Roblox'ta en sevdiğim oyunları göstereceğim. En sevdiğim oyunlar. En sevmediğim oyunları göstereceğim. Evet. S U S T V'yi sevdiniz mi? Sevdiniz mi? Evet, amaç sadece S U S T V'yi göstermek ve S U S T V'yi göstermek ve en sevdiğim, Roblox'ta en sevdiğim videoları, oyunları göstermekti. Ne bakın ki S U S T V sunar. Yani biter. Evet, e, en sevdiğim oyunlardan biri bu. Yani Jute Zoo yani Jute Zoo X ikiyi saymayın. Build Tower Simulator'u yazın çıksın. Yani bu yazın okey. O kadar. Başka da yemin ederim Dream Job valla çılgın bir oyun. Yani herkes yapmaya başlarsa bir tane kabusta e, şey oluyor. E, yanıyorsun. Yani bir şeyler oluyor. Ve sonuncusunda da artık bir sürüsünü bağışlamak zorunda kaldığın için, çünkü bir şey yakma düğmen bozuluyor. İşte ondan, ondan sonra bir tane şey geliyor. Bir tane tablo falan değişiyor. Bir tane yerde kaç, patlama falan oluyor. Ondan sonra da e, patlama oluyor. Patlama oluyor. Sonra bu tablo değişiyor. Ondan sonra göz geliyor. Göz, göz kabusu. Onu da bağışlamak zorunda kalıyoruz. İşte ya işte o işte olabilir yapıyor ve Bitiyor. Oyundan atıyor bir de üstüne. Evet. Bu da kesinlikle girmeniz gerekli. Bu da kesinlikle girmeniz gerek, şahane. T M Park yapıyorsunuz. Oturunuzu da değiştirebiliyorsunuz. Ama e, T M Park. İşte bu. Şahane. Kesinlikle değil. Hayır bu değil. Pardon, yanlışlıkla oldu. Ve siz. Evet, siz çok seviyoruz. Ee, bu arada e, oradaki mesajları görüyorsunuz. Oradaki mesajlar şeyler arkadaşlar. Yakaladım. Oradaki mesajlar e, çok eskiler artık o orada Suspects gizemli malikanı sildim. Üzgünüm. Sildim. Suspects gizemli malikanı sildim. Çok sinirleniyor ama ben niye ben neden bu simülatör Ultimate Ultimate sildim? Onu çok eskiden sildim. Ben onu silmek istemezdim. Şimdi sıfır yer girersem de yeniden sıfırdan başlayacağım. Orada ben de Adana, Yalova, Kocaeli açıktı. Yani bunlar eski. Bu arada altta yazıyor, altta. Bakın. Evet. Şurada, evet şurada yazıyor. Şurada gözüküyor. İşte şimdi gösteriyorum. Evet. Şurada. Siz. Yani siz. Bakın. Yazıyor, evet. İşte bu. Bu. Evet arkadaşlar, bitti. Süper Tuğra bitti. Ama video, yani kanal bitmedi. Daha videolar geliyor. Şey, bu arada yeni bir şey, yani böyle bir şey fark ettim. Her tarafı düşebiliyor. Neyse. Nasıl bir şey göstereyim mi? Bir şeyler çizelim. Kocaman bir şey çizelim.
Evet arkadaşlar. Gel. Şimdi galeri. Bekleyin siz arkadaşlar lütfen. Lütfen siz bekleyin. Arkadaşlar bek siz bekleyin. Evet arkadaşlar. Ne olmadı abi. Gerçekten ben resmin içinde miyim? Nasıl resmin içindeyim? Saat, saat yirmi otuz. Bu arada bu gülüşü gerçekten görmedim. Bu benim eski gülüşüm. Bu benim eski gülüşümde. Sanki şey yapmış.
Gibi oluyor yani. Gıt gıt gıdak. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Burası benim kalbim. Bu da artı işareti. Benim kalbim artı. Sizin kalbiniz eşittir sınırsız kalp. Ay, sizi çok seviyorum ya. Güçlerimiz birleşince şahane bir şey ortaya çıkıyor. Değil mi arkadaşlar? Ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor? Öl. Öl dedi. Kill. Ee, merhaba, ben Türk'üm. Dur bir dakika. Ben kontrol edeceğim bu sefer. Ay, korktum bir anda ya. Bir dakika dur dur. Kullan kullan. Oh. Oh. Bir dakika. Dokunamıyorum. Video çok uzun. İzlemez kimse. Video kimse izlemez buraya kadar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. on üç Mart'tayız. iki bin yirmi ikideyiz. iki bin yirmi ikideyiz. iki bin yirmi üçteyiz. Az sıçran. Artık ben bunu sileceğim lan. Siliyorum. Virüs bulaştı galiba buna. Ben gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar.
Lars bir şey mi dedin? He, ne mi oldu? Lars bir şey mi demiştin? Ee, sen kimlerle konuşuyorsun? Ha, YouTuber'ım bilmiyorsun değil mi? Aa, YouTuber mısın? Evet. İşte bu. Evet, YouTuber'ım. Evet. İşte budur. Evet. Evet. İşte budur. Aa, arkadaşlar. Ee, hangi arkadaşların izliyor? Videoyu daha yayınlamadım. Lord. Ha, tanıştırmadım ne? Lord. Bu dün geldi galiba, yok. Dün gelmedi. Lord. Trilyon. Canı trilyon arkadaşlar. Değil mi Lord? Evet arkadaşlar. Ben trilyon gücüm var. Yani canım trilyon. Ben ölülerle beslenirim ona göre. Ota vurmuş gibi görünürüm baba. Etsa vururum. Bakın. Böyleyim ya, ota vururum. Ama öyle bakarsanız. Bakın e, gözükmüyor ama. Hayır. Kamera burada. Aa, tamam. İyi, evet. Bak. Bakın. Etsa vururum. Silebilir miyim? İyi, iyi. Lan tableti aldın. Tableti aldın. Tableti alma. Lord. Lord. Dur dur. Lord. Lord. Lord dur dur. Her taraf gösterilmez. Aa. Orada ilk videolarımda dur dur. Arkadaşlar ilk videolarımda biri vardı ya, hani ilk videomda YouTuber oluyorum biri var. İşte arkadaşım şu anda burada değil ve orada o da galiba çok dağınıktı. Bugün de dağınık. Her zaman dağınık ya. Evet. Git git ya sen. Git sen daha mantıklı olur. Bir ayağı yok T-Rex'in. Olsaydı keşke. Çıkmasaydı. Aa, Lard arkadaşım. Sen ne istiyorsun? Çayla. Çayla. Tamam. Ben seni kırar. Bak. Bunun adı da Çayla.
Merhaba. Ben eskiden Lars'ın düşmanıydım ama artık arkadaş oldum. Arkadaş. Arkadaş. Zorba olma kanka ol. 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 Zor, tamam, tamam, tamam. Zorba olmayacağız kanka. Efendim? Ya dur dur dur. Evet arkadaşlar, yemeğim gelmiş. Bilmiyorum yemeğin ne olduğunu. Görüşürüz arkadaşlar.